Aslan Burcu tarzıyla dikkat çekme. Bir güven dolu duruşunuzda etkileyin. Doğal liderliğiniz ve kendinize olan güveniniz zaten dikkat çekici Aslan Burcu'nun en belirgin özellikleridir. Bunu vurgulamak için dik durun, omuzlarınızı geriye alın ve göz teması kurmaktan çekinmeyin. iki Sıcak ve samimi gülümsemenizi kullanın. Aslanlar doğal olarak sıcakkanlı ve cömerttir. Gülümsemenizi bolca kullanın. Bu samimiyetinizi yansıtacak ve insanları size yaklaştıracaktır. üç Renklerle cesur olun. Aslanlar güneşi temsil eder ve canlı renklerden hoşlanır. Turuncu, sarı ve altın sarısı gibi renkler sizin için idealdir. Bunları aksesuarlarınızda, kıyafetlerinizde veya makyajınızda kullanın. dört Kendinizi ifade eden tarz seçin. Aslanlar özgüvenlidir ve bunu tarzlarıyla da yansıtırlar. Kendinizi rahat hissettiğiniz ve kişiliğinizi yansıtan kıyafetleri tercih edin. beş Doğal güzelliğinizi ön plana çıkarın. Abartılı makyaj yerine doğal ve sağlıklı bir görünüm tercih edin. Saçlarınızı doğal dalgalar halinde bırakabilir veya sade bir topuz yapabilirsiniz. altı Zarif ve gösterişli aksesuarlar.